كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. فقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. فأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه من قبل فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض البصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى والحمد لله رب العالمين. آمين. آله وصحبه أجمعين. اللهم يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. İlahi ya Rabbi, ellerimiz semaya değil, senin yüce makamını açtık, yapmakta olduğumuz duamıza icabet eyle Allah'ım. Amin diyen kardeşlerimizi her iki cihanda aziz ve mağfiret Peygamberimizin yolundan ayırma, onun şefaatinden bizleri mahrum bırakma, cennetinle cemalinle müşerref eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, temsili de olsa bugün Madenciler Günü. Ya Rabbi, buraya ziyarete gelen kardeşlerimizin ziyaretleri makbul eyle. Burada metfun bulunan şehadete ermiş Ya Rabbi, birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, sevgimizi, muhabbetimizi daim eyle. Helalından alın teriyle kazanan, kazandıklarımızı da senin rızanı kazanacak bir şekilde harcamayı bize nasip eyle. Vermiş olduğun şu yağmur nimeti gibi varsa günahlarımızın dökülmesine, yoksa mertebemizin de yükselmesine vesile olmasını nasip eyle ya Rabbi. Şu ülkemizin kurulmasında, kurtulmasında emeği geçmiş, devlet idareciliği yapmış olan bütün devlet büyüklerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere şehadete eren kardeşler, büyüklerimizin ruhları şad eyle. Cümlemize sırat-ı müstakimi geçmeyi, Ab-ı Kevser'inden kana kana içmeyi, Liva-ül Hamd olan sancağın altında gölgeleyebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. İçinde bulunduğumuz salgın nedeniyle şifa bekleyen kardeşlerimize Şafi ismin hürmetine sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Cümlemize sağlık, aile huzuru, helal kazançlar nasip eyle. Bizler burada bulunduğumuz gibi nasıl ki bu giden şehadete eren kardeşlerimizi unutmadığımız gibi geride kalanları da unutmamalarını, onlara fatihalar göndermeleri nasip eyle. Yapılan dualarımızın kabul ve makbul olması için, ziyaretimizin hayırlara vesile olması için ve bir makamı temsil eden kardeşlerimizin mahiyetindeki çalışanların haklarını korumalarına yardımcı olmak için Ya Rabbi sana dualar göndeririz, dualarımızı kabul eyle. Allah rızası için Hak Celle ve Alel Fatiha.
Değerli şube başkanları, şube yöneticileri arkadaşlarım. Bugün dört Aralık Dünya Madenciler Günü. Başta şunu ifade edeyim. Madencinin günü tek olmaz. Biz bir gün değil her gün madenciyiz. Biz böyle anlamlı özel günler işte sevinerek şaşala şeyle kutlanılır. Bizim içimizdeki sevinç her zaman buruk bir sevinç oldu. Biz on üç Mayıs iki bin on dörtte arkadaşlarımızı kaybettikten sonra, üç yüz bir şehit verdikten sonra bizim için Madenciler Günü buruk sevincin yaşandığı, onları anma gününe dönüştü. Ve bizler, sendikalar, işçiler var oldukça biz burada dualar ederek, onları anarak geçireceğiz Madenciler Günümüzü. Bu sebeple Dünyanın her yerinde çalışan, başta ülkemiz olmak üzere alın terini, alın terini kutsal bilip emeğin yüce değeriyle işini helalinden, aşını helalinden, ekmeğini helalinden kazanmaya çalışan tüm madenci ve tüm emekçi arkadaşlarımıza, kardeşlerimize kazasız belasız hayırlı işler diliyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Değerli basın mensupları ve kıymetli maden emekçileri. Öncelikle madenlerde çalışırken hayatını kaybetmiş, kazdıkları yerde cennete düşen bütün maden emekçilerimizi saygıyla ve minnetle anıyorum. Bugün dünyanın en zor işini yapan, yerin yüzlerce metre altında ölümle burun buruna çalışan, madenleri yoğun emekle yer üstüne çıkaran madencilerin günü. Yılın her günü hatırlanmayı hak eden, alın teriyle doğanın bütün zor koşullarına rağmen üreten ve insanlığın hizmetine sunan madencilerin günü. Hepsine şükran borçluyuz. Sadece öldüklerinde ya da kaza olduğunda hatırlanan emekçilerimizi hayatın arka planında değil, her zaman üreten, ülkemize katma değer sağlayan, saygın ve teşekkürü kelimenin tam anlamıyla hak eden madencilerimizi baş tacı yapmak, toplum olarak maden emekçilerimize karşı sorumluluğumuzdur. Biz madenciler üretmeye devam edeceğiz. Öncelikle ülkemiz için, toplum için, ailemiz için dünyanın en zor işini yapmaya devam edeceğiz. Bütün madencilerimizin dört Aralık Madenciler Günü'nü kutluyor, kazasız belasız çalışmalar diliyorum.